Hoş geldiniz. Karşımda Huawei Watch Ultimate iki var ve bu saati telefon uygulamasını kullanarak nasıl fabrika ayarlarına sıfırlayacağınızı göstereceğim. Başlamadan önce saatinizi uygulama üzerinden fabrika ayarlarına sıfırlamak istiyorsanız, saatinizin Huawei Health uygulaması aracılığıyla bir telefonla eşleştirilmiş olması gerekir. Ve cihazlar eşleştirildikten sonra devam edebiliriz. Şimdi saatimizle eşleştirilmiş olan telefonda Huawei Health uygulamasını açabiliriz ve uygulamada cihazlar sekmesine dokunabiliriz. Burada cihazlar listesinde Watch Ultimate ikiyi görmelisiniz. Üzerine dokunun, ardından sayfayı aşağı kaydırın ve fabrika ayarlarına sıfırla adlı seçeneği bulun. Ve tabii ki bulduğunuzda üzerine dokunun. Sonra sıfırlaya dokunun. Gördüğünüz gibi saat cihazlar sayfasından kayboldu ve kendini sıfırlamaya başlayacak. Bu biraz zaman alabilir. Bu yüzden işlem tamamlandığında size tekrar döneceğim. Tamamlandı. Tamam. Ve saatinizin ekranında dil listesini gördüğünüzde fabrika ayarlarına sıfırlamanın tamamlandığı anlamına gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Bu kadar.